Kapiş Hanım, bugünkü dersinizi yaptınız mı? Hı? Kapiş Hanım. Ne okudunuz bugün? Hangi türleri okudunuz Kapiş? He? Hangi ırklar senin en yakın arkadaşınmış okudun mu? Ha? Kapiş'in kitapları. Köpek ırkları. <laughs> Arkadaşlarını tanıyor benim kızım, arkadaşlarını tanıyor. Şans bitirmiş kitabını, sen hiç bitirmemişsin. Sen hiç dersini yapmamışsın Kapiş. Şans dersini bitirmiş mi benim kızım? Ama benim akıllı kızıma da akıllı kızıma. Ama bunlar okula mı başlamış? Bunlar okula mı gidiyormuş, kedi okuluna? Online evde ders alıyor bunlar. Bu kedi ırklarını öğreniyor. Bu da köpek ırklarını öğreniyor. Ama benim kızlarım ha. Benimki de benimki, benimki de benimki, benimki. Allah'ım ya Rabbim ya. Önce bunlar yiyor. Önce bizim evdekiler. Ondan sonra bu. Zaman zaman bu, sonra bizim evdekiler. Bazen bahçedekiler. Sıralama bazen değişebiliyor ama sıralama şu konuda fix. En son ben. En son ben. Aslında tersi olması lazım. Önce Can, sonra Canan olması gerekiyor. Ama bunları ben çok seviyorum. Hele şu benimki var ya. Bak şimdi yiyecek yiyecek. Sonra tık çekilecek, kankasına verecek. Değil mi benimki? He benimki. Hadi bakalım, güzel bir gün dileğiyle. Şans. Kanka mı gelmiş şans? Şansın kankası. Allah'ım ya Rabbim, şansın kankası mı gelmiş? Böyle bir civelek mi? Böyle bir civelek kedi olur mu? Bir kedi sizi seviyorsa aynen şu hareketleri yapıyor bak. Peşinizden koşar. Yanlara sürtünür. Bak şimdi sürtünecek. He? Sen civelek misin ya? Sen civelek misin? Bak bak bak. Şu hareketleri yapıyorsa bu bilin ki sizi sevdiği anlamına gelir. Civelek misin sen ya? Sen beni seviyor musun he? He benimki. Sen beni seviyor musun he? Sen beni seviyor musun? Civelek misin sen? Şans, bu senden daha çok civelek annem. Bak sen hiç bunları yapmıyorsun. Bak görüyor musun? Sev beni diye parçalıyor kendini şans. İyi. Bekle, mamanı vereceğim, bekle. Kapiş. Ha? Kapiş. Hadi bir kahve yap da gel. Hadi. Kapiş. Seni staja vereceğim burada Kapiş. Sen artık çalışan bir köpek ol. Kapiş. Ay benim kızım duydu mu beni acaba? Ay benim kızım beni duydu mu acaba? Ha? Duydun mu? Yine geldik Das Haus'a. Das House Cafe. Bak Das House Cafe.
Yine çay, kahve içiyoruz burada. Kapya tabii buranın sahibi olduğu için. <laughs> Kapya bütün Beşiktaş'ın kahvelerinin sahibi. Pastanelerin sahibi. He? Kapiş. He. Hadi kızım. He? Bir tane anneye bir cappuccino yap hadi. Bir anneye bir cappuccino yapsana kapiş ya. Ah nerede o günler? Ah o günler. Nerede o günler? Şu bekleyişe bak. Şu bekleyişe bak kapişin bekleyişe. İsmini kapiş. Ha, yoruldu. Aa. Cici köpek misin sen kapya? Ha, ver abisi. Ha. Hop götürür. Malı götürür benim kızım. Milli görevim. Kesin. Milli görev abi. Böyle bir şey yok ya. Ne şans. Ne anneciğim. Ne akıllı kızım benim. Abo benim aşkım. Hemen konsantrasyonu dağılır. Hemen. <laughs> Kadınlara çok benzetiyorum vallahi, bizim gibiler ha. <laughs> He? Biz istersek, biz istersek değil mi şans? Yoksa seni zorlamanla asla. Biz istersek böyle kucağa otururuz. Değil mi? <laughs> Benim aşkım ha. Bir tanem. Bu benim kızım bayılıyor, bayılıyor, bayılıyor. Ama şimdi dedi. Annesinin biricik aşkı. Ya kedi bambaşka bir şeymiş arkadaşlar, yemin ederim. Yani o sokakta seviyoruz falan filan ama yani eve alınca anlıyorsun ya. Vallahi yani ben kedici değildim eskiden. Vardır ya böyle bir tabir, kediciyim, köpekçiyim. Yani daha çok köpek, daha dost köpek. Köpekler de erkeklere çok benziyor. Onların dostlukları daha şey ya, uzun sürüyor ya. Kediler de bize benziyor. Kısa vade. <laughs> Hı? Ne zaman parlayacağımız, ne zaman çıkacağımız, ne zaman ne yapacağımız belli değil. <laughs> Kur gibi sürekli değişkeniz. Değil mi şans? İyi Annem. Ya annem. Ponçik burunlu kızım. İşte eve kedi alınca haliniz böyle oluyor. Yemin ediyorum. İnsanı çok rahatlatıyorlar ya. Her eve bir kedi bence. Vallahi her eve bir kedi. Ne şans. Benim akıllı kızım. <laughs> Annesinin bir tanesi. Ponçik. Ne kızım? Kedilerin poposu kirleniyor ya kaka yapınca. Bazılarında tüyler çok uzun olduğu için popolarında bu hanımefendilerin boklu götlü diye sevdiğimiz boklu götler oluyorlar. Yapış yapış. Değil mi şans? Koparınca da sinir oluyor. Orayı böyle bir küçük bir makasla kesip tıraşlarsak en azından oraya yapışmasına engel oluyoruz. Yani bunların da <laughs> böyle bir ufak <laughs> epilasyon sorunu var. Bizim gibi işte. Annesi yok. Yürüyelim arkadaşlar. Sesimizi. Çocuklar, yirmi dokuz Ekim tüm çocuklara ve bizlere kutlu olsun.